Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bugün sizlerle LGS Denemesi 2 Çalışkan Yayınları Argon serisinden çözeceğiz. Başlıyoruz. X, Y, A, B birer pozitif tam sayı olmak üzere. Yukarıdaki şekilde bir otobüs firmasına ait 36 koltuklu bir otobüsün koltuk numaraları gösterilmiş. Bu otobüsten Zübeyde Hanım koltuk numarasının asal çarpanlarının çarpımı 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B olan bayan yanında bir koltuk. Osman Bey ise koltuk numarasında bir tane asal çarpan olan ve yanı boş olan bir koltuktan bilet almak istemektedir. Zübeyde Hanım ve Osman Bey'den önce koltuk numaraları asal olan koltukları bayan yolcular, koltuk numarasının asal çarpanlarının çarpımı 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y olanları erkek yolcular satın almıştır. Buna göre Zübeyde Hanım ile Osman Bey'in alabileceği biletlere ait koltuk numaraları hangisi olabilir? Şimdi bakalım. Bayanlar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31 nolu koltukları doldurmuşlar. Erkekler ise 2 ve 5 çarpanları olan koltuklara oturmuşlardır. Yani 2 kere 5 10 veya 4 kere 5 yani 2 üzeri 2 çarpı 5 20. Ancak 20 bayan yanıdır. Şimdi Zübeyde Hanım'ın oturabileceği koltuklarımız 2 ve 3'ün asal çarpanları olduğu sayılardır. Yani 6, 12, 18, 24, 36'dır. 30 neden yoktur? Çünkü 2 çarpı 3 çarpı 5'tir. Bakın 3 tane asal çarpanı vardır. Demek ki Zübeyde Hanım 30 nolu koltuğa oturamaz. 6'nın katı olmayan 9 numaraya oturamaz. Osman Bey tek asal çarpanı olan bir koltukta oturmak istiyordu. 35, 5 kere 7'dir. 2 asal çarpanı vardır. 35'te oturamaz. Dolayısıyla 27 mümkün. 25 mümkün ama 30'da Zübeyde Hanım'ın oturamadığı için aradığımız cevap D şıkkıdır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Özel bir hastanenin müdürü çalışan doktorların isimlerinin yazılı olacağı kare şeklindeki bir panoyu şekildeki düzende tasarlamıştır. Bu panoda her bir doktorun isimlerinin yazılı olduğu kısa kenarının uzunluğu uzun kenar uzunluğunun yarısı olan dikdörtgen biçiminde özdeş isimler olup çevre uzunluğu 24 santimetredir.
Evet, dikdörtgen şeklindeki etiketlerin her biri 24 santimetre çevre uzunluğuna sahipti. Demek ki uzun kenarına 8, kısa kenarına 4 diyebiliriz. Çünkü bakın her bir etiket arasındaki dikey mesafe 2 üzeri 2 santimetre, yani 4 santimetreydi. Aynı şekilde yatay farkımız da 2 üzeri 3, yani burası da 8 santimetreydi. O zaman 8, 8, 16 diyebiliriz. Dolayısıyla bu panomuzun uzunluğu 1 tam 10'da 3'ten 10'da 3 metreden kısaydı. O zaman 16 santimetrenin katı olan bir uzunluk olmalıdır. 16 çarpı 8 eşittir 128 santimetreydi. Küçüktür 1 tam 10'da 3 metre, yani 1 metre 30 santimetre. 130 santimetre. Bu şartı sağladık. Demek ki yan yana 8 tane etiket konulacaktır. Aynı şekilde dikey uzunluk da bakın 4 artı 4, burası 8 santimetredir. O zaman yukarıdan aşağıya da aynı şekilde 8 çarpı 16, bu yan yanaydı. Bu da dikey etiketlerin sayısı. Dikeylerde de bakın 2, 4, 4, 8 santimetrelik bir fark vardı her seferinde. Boşluk artı etiket, boşluk artı etiket. Bu şekilde de dikeyde de 16 sıra var. O zaman 16 çarpı 8 eşittir. Yine 128, o da eşittir. 2 üzeri 7 tanedir. Buna göre A şıkkında en fazla 2 üzeri 7 tane doktorun ismi yazılabilir. Bu doğrudur.
B şıkkına baktığımızda panonun çevresinin uzunluğu en fazla 8 üzeri 3 santimetredir demiş. Panomuzun bir kenarı 128 santimetreydi. 2 üzeri 7 santimetre eder. Bu da çevre eşittir 4 çarpı 2 üzeri 7 yani 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 7 eşittir 2 üzeri 9. O da eşittir 2 üzeri 3'ün 3. kuvveti yani 8 üzeri 3 eder. Bu da doğrudur. Gelelim doktorlar için ayrılan bölgelerin alanlarının toplamına. O zaman her bir etiketin alanı A dersem bu da eşittir 4 çarpı 8 eşittir 32 santimetre kare. Yani o da eşittir 2 üzeri 5'tir. Şimdi biz bu panoda toplam 2 üzeri 7 tane etiket olabileceğine göre 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 7 eşittir 2 üzeri 12 santimetre kare alan olacaktır. Bunu metrekareye çevirmek için eşittir 2 üzeri 12 çarpı 10 üzeri eksi 4 dememiz gerekir. Metrekare olarak buluruz. Dolayısıyla buradaki C ve D şıklarından D şıkkı da doğrudur. Aradığımız yanlış cevap C şıkkıdır. Üçüncü sorumuza geldik. Kapadokya bölgesinde yerli ve yabancı turistlerin bölgeyi yüksekten görmeleri için sıcak hava balonu turları yapılmaktadır. Bu balon turlarından birinde yer alan 3 balonun havadaki durumları verilmiştir. Buna göre A, B, C balonlarının metre cinsinden yerden yükseklikleri hangisi olabilir? Şimdi bakıyoruz. B en alçak seviyededir. En az olmalıdır. O zaman A ortanca, C en yüksek olmalıdır. Yani en çok olmalıdır. Şimdi bu şartlara göre A balonunun değerini bulalım. Bakın ikinci kuvvet yani yüzler basamağı 5, 500, evet 4 kere 10, 40, 540 virgül, onda birler basamağında da 3 vardır. B balonuna baktığımızda 5 kere 100 yani 500 Yanında bakın onda birinci kuvvetimiz sıfırdır. Sıfırıncı kuvvetimiz sıfırdır. Virgül. Eksi birinci kuvvet sıfırdır. Eksi ikinci kuvvet 4'tür. Yani 500 tam %4'tür. C balonuna bakalım. 5 çarpı 100 yine bakın 500. 3 kere 10 30. Evet, 10 üzeri sıfırımız yok. Yani birler basamağımızda 0 vardır. Eksi birinci kuvvette 4 vardır. Bakıyoruz bu şartları sağlıyor mu? A ortancı olması lazım. Ama B en düşük. C en yüksek olmalıdır. Ancak C en yüksek değildir. Demek ki A şıkkı yanlıştır. B şıkkına bakalım aynı şekilde. 4 ile başlıyoruz. Demek ki 400'lü bir sayı. 470 virgül 10'da 5. Aynı şekilde B balonuna bakıyoruz. 450 virgül 02. C balonuna bakıyoruz. 570 virgül 8 ve 3. 83. Bakalım B en düşük mü? 450. A ortanca 470. C de en yüksek 570. Demek ki bu şarta uyan B şıkkıdır. Diğer şıklara bakmaya ihtiyaç kalmamıştır. Ama hemen değerlerini yazalım hızlıca. 500 virgül 12. Buradaki 760,5. B balonlarına bakalım. 602,8, 800,06. C balonlarına bakalım. 602,13. Son balonumuza bakalım. 880,8. Bakın diğer şıklarımızdaki sıralamamız mesela C şıkkında A alçak, B ortanca, en yüksek, C de ortanca oldu. D şıkkında A en düşük, B ortanca, C de en yüksek oldu. Ama aradığımız cevap B şıkkıdır. Gelelim dördüncü sorumuza. Erva kumbarasındaki paralarla ilgili bilgileri vermiş. 1. Kumbarada 5 lira dışında başka kağıt para olmayıp kağıt paraların toplam değeri 45 liradır. Yani 45 bölü 5 eşittir 9 tane kağıt para vardır.
İkincisi, 1 lira olan madeni paraların sayısı kağıt paraların sayısının 2 katından 5 fazladır. Yani o zaman 1 liralar 9'un 2 katı 2 kere 9 artı 5 tanedir. Yani 2 kere 9 18'dir. 5 ile toplarsak 23 tanedir. Bunun değeri de nedir? 1 kere 23 23 liradır. Tamam. 50 kuruş olan madeni paraların değeri 1 lira olan madeni kuruşların toplam değerinden 10 fazladır. Yani 50 kuruş 23 liranın 2 katıdır. 23 çarpı 2 eşittir 46 liralıktır. Pardon, 10 lira fazlaydı. 10 lira fazlaydı, özür dilerim. Eşittir 33 lira yapar. 1 lira içinde 2 tane 50 kuruş olduğuna göre 2 çarpı 33 eşittir 66 tanedir. 25 kuruşluk madeni paraların sayısı 50 kuruşluk madeni paraların sayısının yarısı kadardır. Yani 66 bölü 2 33 tane. 33 taneydi. O da 25 kuruş olduğu için 0 tam %25 ile çarptığımızda 8 lira 25 kuruşluk bir değere sahiptir. Erva kumbarasındaki paralarını saydıktan sonra ihtiyacı olan ürünleri satın almak için 3 tane kağıt para, 10 tane 1 lira, 5 tane 50 kuruş, 7 tane 25 kuruş kumbarasından almıştır. Hesaplayalım. Önce kumbarasında olan parayı toplayalım. 45 lira 5 liralardan, 23 lira birliklerden, 33 lira 50 kuruşlardan, 8 lira 25 kuruş da 25 kuruşlardan toplam 109 lira 25 kuruşluk bir meblağ etti. Şimdi kumbaradan alınan parayı hesaplayalım. O da 3 kere 5 15 lira kağıt paradan, 10 kere 1 10 lira 1 liralardan, 5 tane 50 kuruş olduğu için 2,5 lira, 7 tane 25 kuruş da 1 lira 75 kuruş. Toplam 29 lira 25 kuruş yaptı.
Buna göre Ervan'ın kumbarasında kalan paranın kuruş cinsinden, evet kuruş cinsinden değerini bulacağız. Önce kaç lira kaldığını bulalım. Evet, 109 lira 25 kuruştan 29 lira 25 kuruş çıkardığımızda 80 lira yapar. 80 TL de 80 çarpı 100, çünkü 1 lira 100 kuruştu. 8000 kuruş yapar. Peki bunu aşağıdaki şıklara uygun olan hangisidir? Yani 8 çarpı 10 üzeri 3'tür. Veya 8 sayısı da 2 üzeri 3'tür. Çarpı 10 üzeri 3'tür. Demek ki aradığımız cevap A şıkkı olmalıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım. İyi günler.